Dostlar, dostlar, geçen videoda cin sıkmıştı. Bak, videoya başlayacaktım. Videoda bacıma verdim. Bacım bu kutunu açtı. Yo, bu kutunu da 45'de kimi kutunu 6 yazdı. Ben dedim herhalde bir Daryl, Penny, Carl, Jack, Zad olar. Aşkın kutunu giyiyor. Giyiyor çıktı. Elə sevindim ki. Giyiyor. <laughs> en yaşa karakterler. Cin ve giyiyor. Bu ne? Gel böyle Enderli'ye göre. Dersiz bunu neyse. Aa, burada cin var, burada kale var. Hmm, Zini de eliyebilirim. Hmm, size de çıkar inşallah. Bay bay.